Oy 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 oy. Ya gerçekten kedilerden korkuyorum ama yavruları var diye bunlara mama aldım. Al oğlum al, al kızım al. İnşallah bize bir şey yapmaz. Oy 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 kurban olurum sana. Al. Al ye. Arkadaşlar böyle attığıma bakmayın. Korktuğum için böyle atıyorum. Ee, orada iki tane yavrusu var. Abi bak yavrularını da gösterir misin orada? Gel. Gel. Yavrular annesinden, e, hiyerarşiden dolayı anneleri izin vermediği için buraya gelemiyorlar. Şimdi ben bunlara Pınar'ın hindi salamını aldım ki e, süt olsun. Allah da sevap yazsın. Al yavrum al al al. Yanına yaklaşamıyorum yani. Benim oğlum Hamza Boran olmuş olsa şimdiye bu kediyi kucağına bile almaya çalışırdı. Ama ben maalesef yaklaşamıyorum. Bak ne güzel yiyor. E, kedinin yediği her şey temizdir arkadaşlar. Eğer kedi bir şey yiyorsa sağlıklıdır, siz de yiyebilirsiniz. Yavrularını işte orada e, hemen e, yuvalarına kaçtılar.
İşte şurada bir tane var.
Heh, onu da göster. Yanına gidebiliyor mu birazcık daha?
Anneyi tedirgin etmek istemediğimiz için yanına gidemiyoruz şu an.
Evet, siz görüyorsunuz ama değil mi arkadaşlar?
Anne şimdi koruma içgüdüsüyle bize dişlerini gösteriyor.
Evet.
Uzaktan yemeğini uzaktan vermek zorunda kalıyoruz.
Evet, biz de tabii yemi bak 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 ay. Ben böyle vereyim çünkü gerçekten yani annesi yavrularını korumada çok mükemmel bir anne. İçgüdüleri çok mükemmel, öyle değil mi?
Evet.
Yani kesinlikle yavruların yanına dünyada kimseyi yaklaştırmaz.
Evet, şu an yemeği alırken bile tedirgin.
Evet. Bu sevap yeter.
Tedirgin.
Allah kabul etsin inşallah.
Amin, amin, amin inşallah.
Rabbim doğayı, hayvanları, çocukları seven insanlarla karşılaştırsın.
Amin.
Kötülerden uzak tutsun. Kötü insanları Rabbim ıslah eylesin, ne diyeyim. Allah'a emanet olun.
Amin Osman abi.
Siz de çocuklar, Allah razı olsun.
Allah niyetini kabul etsin.
Siz de çocuklarınıza hayvanları, doğayı, zihinsel ve bedensel engelli insanları sev, sevgiyi aşılayın arkadaşlar. Ben şimdi ne kaybettim? Hiçbir şey kaybetmedim. Bir hayvanın karnını doyurdum. Onun da yavrularına süt vermesine vesile oldum. Rabbim tarafından tesadüf geçerken burada gördüm de. Allah'a emanet olun. Allah hepinizin kalbine göre versin.
Allah kabul etsin abi.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin.
Sağ olun.